Herkese merhabalar, herkese sevgiler. Ben Fi Koç. Bugünkü video serimizde AYT matematiğinde tıkanan netlerinizi açmanın çok çok önemli bir taktiğini sizlerle paylaşacağım. Daha önce birçok öğrenciye yapmasını önerdiğim bu özel taktiği uygulayan öğrenciler gerçekten de bu işten çok ama çok verim aldılar. Bana özel olan bu taktiğin ismi adamına sor taktiğidir. Uygulayınca siz de göreceksiniz ki sadece 2-3 hafta içerisinde AYT'den eksik olduğunuz derslerden net artışınız inanılmayacak derecede olacaktır. Fazla sabırsızlandırmadan hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle şöyle bir bilgi vereyim, aynı zamanda bir uyarı vereyim. İnternet ortamında AYT matematik konularını yazdığım ve araştırdığım zaman inanır mısınız ilk 30 sayfaya baktığım zaman AYT matematik konularını düzgün ve doğru bir şekilde yazan bilgi neredeyse yoktu. AYT matematik konuları diye vermişler ancak içerisinde neredeyse TYT matematik konularının tamamı da bulunmakta. Maalesef bu tip bilgiler birçok öğrencimizi yanlış yöne sevk etmektedirler ve maalesef öğrencilerimiz AYT konularını çalışayım derken aynı zamanda TYT konularını da tekrardan çalışmış oluyorlar. Bu yüzden sizler için özel bir PDF dosyası oluşturdum. Bunun içerisinde AYT konuları neler? AYT konularının içerisinde TYT ile ortak olan matematik konuları hangileri ve 2018 yılında AYT matematik konu soru dağılımı nelerdir? Bunları da PDF dosyası içerisinde sizlerle paylaştım. Bu videonun açıklamalar kısmında PDF dosyasını indirebilirsiniz. Bahsedeceğim adamına sor taktiğini uygulamadan önce AYT matematiği hakkında bilmeseniz olmaz dediğimiz bazı konular, bazı bilgiler var. Bunlardan da size bahsedeyim. Birincisi AYT matematiği zaten 40 sorudan oluşuyor, bunu biliyorsunuz. Bu 40 AYT matematik sorusunun içerisinde yaklaşık olarak 11 soru geometriden oluşmaktadır. Geriye kalan 29 soru ise matematik 2'den oluşmaktadır. İşte bunun içerisinde ince bir detay var çünkü 29 mat 2 sorusunun tamamı mat 2'den oluşmuyor. İçerisinde TYT ile ortak konular var. Yaklaşık olarak 8-9 civarında bir TYT konusu sorusu da gelmektedir. Yani anlayacağınız 40 AYT matematik sorusu içerisinde AYT konulardan oluşan yaklaşık olarak 20 civarında böyle soru bulunmaktadır. Hani bazı öğrenciler der ya AYT matematiğini hiç anlamıyorum, o yüzden dokunmuyorum bile. Aslında bu büyük bir kandırmacadır çünkü görüyorsunuz ki ancak AYT konularından 20 soru geliyor. Yani AYT matematiğini çözememek aynı zamanda TYT matematiğini de çözememek anlamına gelmektedir. Bu yüzden korkmuyoruz ve üzerine üzerine gidiyoruz. Hani size demiştim ya PDF dosyası sizler için hazırladım. İşte bundan sonra ilerlememiz, yani bu taktik uygulamamızı PDF dosyası üzerinde uyguluyoruz. O AYT konuları içerisinde yapamadığın, anlayamadığın konular var ise onları şöyle bir renkli kalemle işaretle. Bunların işaretlemelerini yaptıktan sonra işte adamına sor taktiği geliyor.
Her bir anlamadığınız ya da yarım yamalak kaldığınız konu için en fazla 2 gününüzü ayırıyorsunuz. Anlamadığınız her bir konu için çevrenizde size bu konuyu anlatabilecek ve özellikle bu konuda iyidir dediğiniz arkadaşlarınız var ise onları bir liste yazıyorsunuz. Bunu araştırmasını ve düşünmesini iyi bir şekilde yap. Örneğin kümelerden en iyi şekilde bana bu konuyu anlatabilecek Ahmet var. Permütasyon konusunda bana bu konuyu en iyi şekilde anlatacak olan Ayşe var. Limiti ise en iyi anlatacak Veli'dir diye bunları listele. Anlamadığın konuları sana anlatabilecek arkadaşların ya da öğretmenlerin listelendikten sonra en önemli aşamasına geçiyoruz. Çingenelik aşamasına. Abi utanma, sıkılma. Sınava zaten az bir süre kaldı. Gerekirse bunları teker teker ara ve ikna et. Hangi gün müsaitsin, bana bu konuyu anlatabilir misin? Aynı zamanda sana bir yemek ya da bir kahve ısmarlayabilirim de. Nasıl ikna edersin bilmiyorum ama randevu aldığın tüm bu isimleri işte o PDF dosyasına teker teker gününü saatini belirt. Bugün de bu arkadaşım ile bu konuları çalışacağım de. Niye özellikle farklı kişilerden özellikle bu konuları dinlemenizi istiyorum biliyor musunuz? Çünkü en iyi öğrenme metotlarından biridir başkasından, özellikle arkadaşından öğrenme metodu. Hele hele bu dönemde size faydası inanılmaz derecededir. Hiç sıkılmadan, üşenmeden, gocunmadan, utanmadan eğer bu taktiği verimli bir şekilde geçirirsen elde etmiş olduğun netlerin haddi hesabı yok. İşte o zaman AYT matematiğin tıkanıklığı diye bir şey kalmayacak. Bazı öğrencilerim soruyor, hocam ama benim hiç arkadaşım yok ki. Abi kusura bakma da bu zamana kadar Tyt ve AYT'yi çalışabileceğin bir arkadaş kitlesi oluşturmamışsan bu senin eksikliğin. Tamam, YKS'ye çalışın diyoruz ve aynı zamanda sosyal arkadaş çevrenizden biraz uzaklaşın diyoruz ama bu şu anlama gelmez. YKS'yi birlikte çalışabileceğiniz arkadaş kitlenizden de uzaklaşın demiyoruz ki. Aksine sınava iyi bir şekilde hazırlanan arkadaş kitlenizi oluşturun. Ya Fi Koç, ben daha önce özel ders bile aldım, işe yaramadı. Arkadaşım bana anlatınca mı bir işe yarayacak diyen bir öğrenci kitlemiz de var. Sadece şunu söylüyorum. Şu taktiği uygula. Eğer verim almaz isen o zaman bana yaz. De ki Fi Koç, ben bundan verim alamadım. O zaman ben bunu sorgulamaya başlayayım ama birçok öğrenci bunu uyguladı ve kesinlikle %100 başarı aldı. 5-6 net civarında AYT matematik yapan bir öğrenci, bunu düzenli bir şekilde her gün uygulayan bir öğrenci sadece 2-3 hafta içerisinde 12, 13, 14 AYT matematik netlerine çıktı. Eminim ki denemelerden 5 AYT net bırakan bir öğrenci çok rahat bir şekilde bunu uygulayarak 2-3 hafta içerisinde 15 netlere çıkabilir. Dediğim gibi sana bu konuyu anlatacak kişi konusunda iyi bir tercih yapman lazım. Zaten AYT matematik pek iyi olmayan bir öğrenci seçimi tercihi yapar isen tabii ki bundan fayda alamazsın. Bu yüzden iyi bir tercih, iyi bir adamına sorma taktiği uygulaman lazım. Abi bu konunun inceliği nedir? Bana onu söyle. Anladığın özeti nedir? Bunu söyle bana sorusunu sor.
Onlar zaten özümsemiş oldukları bu konuların en ince ayrıntılarını ve taktiklerini sizlerle paylaşacaklardır. Ama bunu verimli kullanın. Ben arkadaşım ile çalışayım derken sohbetlere, başka alanlara yönelirseniz işte bu kayıp daha büyük bir kayıptır. Bana nerede çalışalım diyecek olursanız benim tavsiyem kimsenin olmadığı bir alanda çalışmanız çok daha verimli olacaktır. Çünkü sessiz ve sakin bir ortam bu bölgede sağlanması çok önemli. Bir de böyle çekinmeyeceğin, çok rahat bir şekilde sorularını sorabileceğin bir ortam oluşturun. Peki hocam sadece 2 kişi mi çalışalım? Yani 3 kişi 4 kişi birlikte çalışamaz mıyız? Maksimum 3 kişi. 3 kişiden fazla bu çalışmayı yürütmenizi pek tavsiye etmem. Temel nedeni konu çok daha fazla uzuyor ve çok daha fazla zamanınız gidiyor. Peki başka bir soruya daha gelelim. Önemli sorulardan biri. Bu taktik sadece AYT matematiğinde mi uygulanır? Tabii ki hayır. Eksikliğini hissettiğiniz tüm derslerde adamına sor taktiğini uygulayabilirsiniz. Tüm dersler için uygundur ve tüm dersler için verim sağlayacaksınızdır. Ama tabii bunu iç içe geçirmeyin. Yani şöyle bir taktik uygulamayın. Aynı gün içerisinde hem AYT matematiğini hem de edebiyatta bu teknik uygulanmaz. Uygulayacaksan bir ders bittikten sonra diğer dersi uygulamaya geçebilirsin. Şimdi bu video bittikten sonra hemen listenizi oluşturun. Arkadaşlarınızı aramaya başlayın bile.
O kadar ben, o kadar senin kedisi değilim. Tamam, kaç yıl senin peşine geldik? He?
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sevgi ve selametle kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.